Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Sözümüzü tutuyoruz, turnemizde devam ediyoruz. Çok sık olmaz sözümüzü tutmak. Aynen. Evet. Bu aralar sözümüzü tutuyoruz bu arada. Tutuyoruz, istiyoruz çünkü. Tutmayı da istiyoruz. <laughs> Biz aslında tutuyoruz hep yani. sözümüzü tutmak istedik, Biz hep onu istedik. da söyleyeyim. Koşul var arkadaşlar, el verdi buradayız. Hiç şey demedik yani, hani bu söyleyelim de bunu tutmayız zaten Aynen, demedik. Yani. Kim zaten öyle bir şey der ki arkadaşlar <laughs> Psikopat <laughs> <laughs> olmak lazım. Kim ister, <laughs> kim ister bunu? Neyse arkadaşlar Ayvalık'tayız. Ayvalık'ın birinci günü. Ee, ben zor bir yolculukla geldim. Siz evet. benden önce buradaydınız. Biz daha, daha da zor bir yolculukla da biz geldik. <laughs> daha zor bir yolculukla da siz geldiniz. Siz seviyorsunuz festival ortamını birkaç gün önden gidip kokusunu almayı. <laughs> hep, hep, bir hep ortam ortamı da... önceden <laughs> koklamayı çalışıyor. <Evet>, Antalya'da <laughs> bir 10 gün önce koklamayı çalışıyor. Konya altında arkadaşlar bizi bulabileceksiniz. Ay muhteşem olur öyle bir şey yapsanız Yapalım bu arada. Yapalım Vallahi... Yapsanız derken niye beraber yapalım. yapmıyoruz? Hadi. Antalya'da bir otel bize sponsor olsun ve <laughs> bunu yapalım yapalım <laughs> oğlum. Bulabilir misin valla niye olmasın? Neyse. Ee, başlamadan önce beğenmeyi, yorum yapmayı ya. ve abone olmayı hatırlatalım. Bunlar bizim için önemli. Destek olmak isteyenler de süper teşekkürle videonun altına olabilir ya da katıldan bize destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar burada çok güzel bir otelde kalıyoruz. Macaron konağı. Orada Merkez da çekimlerimizi merkezi tam Macaron caddesindeyiz. Bilenler bilir şurada muhallebi civar. Hasan dün 7 hatta çok da güzeldi bu arada. Ben çok memnunum yerimden. Ay Ayvalar gelmesek en büyük motivasyon orada kurabiyelerden yemesin. Kurabiye, <laughs> muhallebi bunlar benim buradaki en büyük motivasyonum... Mor salkımın ev yemekleri. Aynen. Çayı da her yerde kolay buluyorsun. Çayı ayvalıklı. da her yerde çay var. Mutluyum abi. bu sene. Bak geçen senelerde otel biraz uzaktaydı. Bu merkeze yakın değildim. Bu beni biraz üzüyordu. Şimdi mutluyum. Şimdi mutluyuz evet. Şey de güzel otelin sabahları burada Fatih Özgüven'le goy goy yapma şansımız Arkadaşım, oluyor kahvaltıda. Fatih Özgüven'le kahvaltıda pet etme imkanı. Allah aşkına hanginiz bulabilir? Hiçbiriniz. <laughs> Bayağı hakikaten o yüzden her güne yeni bir heyecanla başlıyoruz arkadaşlar Ayvalık'ta. Ve festival festivalde dün e, hayırlısıyla aç. aç açıldı. Ben evet. açılış filmini maalesef kaçırdım. Hem yani de Todd evet, evet. filmi olduğu için e, buna ekstradan üzgünüm. Ama Adana programında da varmış. Orada Gerçekten. yakalayacağım hemen. Bu arada Cam'dan sonra, yani Cannes Film Festivali'nden evet. sonra Türkiye premierini burada yaptığında hatırlatalım. Evet, ee, ilk defa biz izledik yani. Açılış şimdi. Kalabalıkmış galiba değil mi? İzcihan. Benim Ayvalık'taki en kalabalık şeydi. İnanılmaz. Gerçekten Julian Moore'un ne kadar sevildiğini bir kez daha anladım. Burada. Hava <laughs> da bayağı Türkiye'de. güzel. Bu arada onu da Rüzgar söyleyelim. Kesinlikle büyük bir mucize. kez üşümedik düşünmedik. Evet, açık Aziz Hanım'ın e, rüzgarsız duaları tutmuş gerçekten. Evet burada hani Ayvalık'a yakın oturan varsa açık havadan korkan bu yıl e, iyi geçiyor gelebilirsiniz. Çok korkmanıza gerek yok yani. Gece üşümeden bence izleyebilirsiniz Çok açık havada. Çok geçiyor festival. Bu sene bir de festivalde bir yoğunluk da var yani bir var. Fazla kalabalık Hareketlilik gibi. Hareketlilik var bir evet. hayat dolmuş iyice Kesinlikle. festival. Kesinlikle. Bir de tabii bir salon daha eklenmiş. Sanat fabrikası da var evet. bu sene ki benim ilk geldiğim sene vardı ve harikulade bir salon orası. Yani salon bilemedim, denir mi de e, ona da mutluyuz. yani Üç mekana çıktı bu sene. Festivalin göz gösterim alanları. Hal başladı. Çok güzel başladı. Evet ilk filmle başlayalım. May December'la açılış gecesinde izlediğiniz, çok da merak ettiğimiz Totens'in e, bayağıdır aslında Kaos'un en heyecan verici gözüken filmlerinden de e, biriydi. Çünkü bir iki tane arada şey yaptı. Çok daha low key sayılabilecek film yaptı. Tekrar Totens evet. markasını e, gündeme taşıyabileceği bir oyuncu kadrosuyla ve içerikle sanırım karşımızda ama ben ikinizin de yüzüne dün bakınca Dedim ki bunlar Tote yeni filmini o kadar da beğenmedi galiba <gülüyor> <gülüyor> diye <de> düşündüm. <gülüyor> <gülüyor> Zeynep biraz daha yüksek ben o yüzden başlayabilirim şeyden e, tamam. e, daha e, mesafeli olduğum için. E, şimdi buradaki filme daha en üst Türkiye'de izlenmediği için biraz konuşma da bahsedelim kısaca. Tabii. E, bir skandalı konu alıyor film. E, Julian Moore ve Natalie Portman başvoldu. E, Yıllar önce evliliği e, bir kadının 3. E, sınıfa giden, 7. E, sınıfa giden bir öğrenciyle e, 13 yaşında aslında. 13 yaşında evet e, 13 bir öğrenciyle aşk yaşaması ve sonrasında onunla evlenmesi, <laughs> bir hayat kurması ve yıllar sonra bu hikayenin bir filme çekilmesiyle birlikte o skandalın tekrar hortlamasını aslında konu alıyor. Böyle özetleyebiliriz. Aslında şey tam, tabloid mi denir ona? ne Tabloid. Denir? Tabloid. tabloid skandalı aslında. Hani sonrasında görüyoruz ya çünkü geçmiş flashbacklerde yani gerçekten rezillik ölçüsünde ortalığa saçılmış bir skandal. E, Toplays'ın ilgisini çekecek bir hikaye olduğu kesin. Zaten e, bu tarz e, toplumu sarsan, toplumun rahatsız eden meselelerle ilgilenmeyi seven bir yönetmen. Ben de o yüzden biraz heyecanlıydım filmden önce. E, yine onun bazı e, sinemasındaki e, tercihleri burada da görebiliyoruz mesela. E, böyle yer yer e, gerilim atmosferi kurup özellikle müzikle ve kamera tercihleriyle bunu destekleyen bir anlatıma soyunuyor ama e, filmin tamamı aslında o kadar e, yani gergin olmasına rağmen gerilimle dolu değil. E, biraz daha iki iki kadın arasında hikaye geçiyor. Yani üçüncü karakter olan, yani o e, yedinci sınıftaki e, çocuğun <laughs> büyümüş hali, e, o adamın hislerine biraz daha sonlarda giriyor. O yüzden iki kadının paslaşması diyebiliriz. E, Natal Portman oyuncu olarak e, o eve gelip o kadını izleyecek. E, ve biz de o aileye şahit oluyoruz. Onların geçmişine ve e, günümüzdeki psikolojisine e, Ben açıkçası sinema anlamında e, hikayede çok fazla bir e, malzeme olmasına rağmen Toto birçok şeyi bilerek, ıskaladı demiyorum çünkü bilerek dışarıda bırak birçok şeyle ilgilen e, zaten öyle karakteri yargılayan falan bir film de değil. Tamamen öyle biraz daha psikolojilere e, eğilen bir film. E, ama yine de birçok şeyi dışarıda bırakmasının filmin elindeki malzemeyi tam kullanamamasına yol açtığını düşünüyorum. Ee, bu anlamda biraz böyle zayıf geldi bana ee, film bittiğinde çok aklımda bir şey kalmayacağını düşünüyordum ve öyle de oldu yani böyle yavaş yavaş hafızamdan <laughs> e, çıkmaya bile başladı ki e, muhteşem oyuncu izliyoruz özellikle Natalie Portman'ın e, oyunculuğu ki ben hiç sevmem mesaj hmm. ama evet yani gerçekten ben de sevmem çok evet. burada mı birazdan ya, ol... hakkını vermek gerekiyor olduğunda da maalesef. olduğunu kabul etmek evet. lazım evet. çünkü <laughs> Natalie Portman olduğu birkaç Tabii. iş daha var bence böyle kesinlikle, kesinlikle. Yani, Gül <laughs> Amur'un da olağanüstü performansları var ama bu onlardan biridir burada biraz Natalie odaklanıyoruz. O, o çünkü izleyen tarafta bizim gibi. Bu skandalı öğrenmeye çalışan, onları görmeye çalışan karakter. Ee, biraz da onun yakın planlarına görüyoruz, onun e, yüzüne odaklanıyoruz. O yüzden onun oyunculuğu biraz da öne çıkıyor tabii. E, bence vaat ettiği hikayenin e, iyi bir sonuç çıkarabilen bir film değil açıkçası. E, benim zaten çok e, çok sevdiğim bir yönetmen Totens. E, yani bir şekilde hani Vasat filmi de olsa kendim bağ kurmayı başarabiliyorum. Yani onun yarattığı dünya her zaman çok ilgimi çekiyor. Anlatım dilini çok seviyorum. Ee, burada aslında şey e, ben pek öyle düşünmemişim galiba. Hani diğer filmlerinden biraz farklı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü hani işte ne bileyim Carol'a baktığımızda ya da Far From Heaven'a <laughs> baktığımızda daha çok hani e, daha e, burada da biraz tabii o var ama e, daha, daha toplu evet diyor. yani bir tarafta bir e, hak edilmiş bir aşk hikayesi ve karşısında buna karşı çıkan ve işte e, abuk sabuk toplumsal normlarla ve ahlakçılıkla bu aşk çiftinin karşısında olan bir toplum eleştirisi. E, daha önce izlemeye alış kendisinden. Ee, daha romans diyeyim hani. E, kurduğu dünya. Burada daha e, tabii e, daha psikolojik gerilim. Daha hatta kullandığı müzikle, e, kamera açılarıyla çok daha gergin. E, senin dediğin gibi gerilimli değil ama çok gergin. Yani her an bir olay olabilecekmiş gibi, her an büyük bir patlama bekliyormuşuz gibi. Böyle sürekli diken üstünde izledim filmi final anına kadar ve aslında o gerilimi hiçbir noktaya taşımamış olmasına ve havada bırakmış olmasına da e, mutlu oldum. Peki, yani bu, filmi sevme sebebi şey aracılığıyla mı yapıyor gene klasik Hollywood sinema sinemasında bu aşk var. yine tabii, tabii, var. tabii ki. Evet. O akademik o dönemi evet, sinema dilini kullanıp enjekte eder anlatıyor. Tam siz. olarak öyleydi. Burada evet da, gerçekten. E, gerilim öyle. sinemasının öğelerini kullanıyor. Kursi. Hatta müzik bile. Tabii. Yani o synthesizer'lı e, 80'lerdeki gerilim filmi müziği bile aslında evet biraz senin söylediğin şeye çıkıyor. E, ya çok zor bir konu her şeyden önce. Yani neticede ana karakterimiz yani Julian Moore'un oynadığı ana karakterlerden biri Julian Moore'un oynadığı karakter bir pedofili. E ee, ve bunun e, hem kendisinde hem ailesinde, hmm. önceki ailesinde, yeni kurduğu ailesinde çünkü tuhaf bir durum var. Yani e, o 13 yaşındaki çocuktan hamile kalmış. E, o çocuklar doğmuş ve aslında baba ve çocukların arasında 13 yaş fark var. Yani bir yani her şekilde çok tuhaf bir ortam var. E, Natalie Portman'ın oynadığı karakterin Elizabeth yanlış hatırlamıyorsam onun e, gelmesiyle yani tüm o geçmiş travmalarının e, sessizlikle birlikte yani sessizce tekrardan hortlaması yani Bağıran çağıran bir hortlama değil, ortalığa saçılan değil, daha içten yanmalı bir patlamayla görüyoruz onu ve bu kısmı da bence nefis bir anlatım kullanmış. Ya Bu kadar riskli bir konunun altından karakterin iç dünyasına ve psikolojisine dair bize bilgi vererek oradaki o karmaşayı, o karanlığı hatta bir Julianne ve kocasını yani genç çocuğun e, yüzleştikleri bir sahne var. Gerçekten benim bu süre aklımdan çıkacak evet, sahnelerden biri. Hem totes sinemasında da hem de belki de bu festival üzerinde de söyleyebiliriz. E, genel anlamda evet yani ben filmin bütün duygusunu bize geçirmek istediği şeyi çok başarılı buldum. Son şey, şey konusu e, Bir de film e, yanlış anlamadıysam biraz daha üç katmanlı gidiyor aslında. Hem bir toplumun iki yüzlülüğünü de görüyoruz aslında. Çünkü mesela e, binlerce yıldır e, erkeklerin e, kendilerinden yaşça küçük e, kızlarla rahatça evlenebileceklerinden bir dünya düzeninde e, erkeklerin bunu rahatça <laughs> özgürce yaşayabildikleri dünya düzeninde bu hemen kolayca unutulup giderken ve neredeyse hiç konuşulmazken görüyoruz ki 25 yıl geçmesine rağmen <laughs> aradan e, kapısının önünde bok geliyor hala karakterin. E, korkunç bir linç e, Julian Moore'un yaşadığı. Orada biraz tabii o Total sinemasında gördüğümüz o toplumun ahlakçılığını bir görüyoruz ama tabii ki Julian Moore karakterine de e, şefkatli yaklaşıyor olmasına rağmen yönetmen olarak aslında çok ne kadar karanlık bir iç dünya dünyası olduğunu, ne kadar büyük bir narsist, ne büyük bir ko kontrolcü olduğunu yargılamadan aslında anlamaya çalışıyor. yargılamadan anlamaya çalışıyor ama bir yandan da hani onun tarafına da geçmiyor yani. Hani orada bir etiği de açmıyor Yok, yok. Şey. hani. hayır, öyle bir şey yok tabii. Harikulade. E, ama Portman'ı bir kez daha söyleyeyim. Yani gerçekten e, yer yer hiç beğenmesem de ve yani kendi oyuncu olarak da sevmesem de kişiliğini de e, burada hakkını vermek lazım gerçekten. ve kameraya baktığı tek plan oynadığı bir sahne var. O da belki bu filmle ilgili söylemeyecek harika sahnelerden. E, şey önemli bir ayrım. Ben Carol ve Far From Heaven'ın biraz daha yanına koydum. Şey açısından, Totten sineması Hı. açısından yerine koydum. Ama Bi biçimsel tercihler açısından yerine koydum. Zeynep'in dediği doğru yani. E, burada bambaşka bir hikaye var. Daha mesafeli bir yaklaşım var. Bir romans yok. Çünkü burada bir oyuncuyu evreye sokuyor. İşte benim biraz e, galiba takıldığım yer tam olarak o. Oyuncunun izlemesi ve onu bir oyunculuğa dönüştürmesi. Onun hayatı benim e, sinemada zaten en az ilgilendiğim şeylerden biridir. Yani Sis Maria gibi olağanüstü bir şey değilse <laughs> e, oyuncunun dünyasına girmeyi Burada o çok yüzeysel kalıyor. Yan Ataportman bir oyuncu. Bağımsız bir filmde oynayacak ve o rolü izliyor. Onun kendi hayatı, yalnız kaldanlar, kocasıyla telefonda konuşmaları, işte kocasıyla ilişkisinin ne kadar e, sıradanlaştığını falan. Ya, o gibi detaylar falan işte benim biraz daha filmde kaybolduğum, daha sıradan gelen şeyler. Yani Julian Moore'un e, aksı ve ev e, daha ilgi çekici olan kısımdı. Oyuncu kısmı benim çok e, şey yapmadı, çok, çok ilgimi çekmedi evet. ve o yüzden de biraz filmi zayıf buldum galiba. Evet, keşke Julian Moore tarafına, yani o geçmişe ve onların dünyasına daha odak orada olabilseydi keşke evet bence de. Yıldız verelim. Evet puanlarınızı alalım. Ben 3 diyorum. Ben de 2,5 veriyorum. Evet. Ortalaması 3. 3 oldu. Ben de Adana'da belki eklerim. Nur Bilge hocamızla konuşurken sona bir de bunun notunu eklerim çok belki. Çok merak ediyorum. <laughs> ben Kaan'ı seveceğini <laughs> düşünüyorum. Ben de yani umarım ama Kaan'ın da yorumlarını duymak isterim gerçekten bu filmle ilgili. Son olarak şey söyleyeyim. Todd filmi izlemek gerçekten çok güzel bir zaman. şey. Yani <laughs> Her bir zam zaman. Bir etkinlik değil mi? <laughs> kesinlikle. Ayrı Kesinlikle. bir etkinlik. Müthiş <laughs> <laughs> bir yönetmen yani. Hani yani filmini sevmediğinizde bile seyir e, zevki, e, zevki seyir zevki doruklarda oluyor. Evet. Kesinlikle. Evet ikinci filmimize geçiyoruz şimdi de. benim de ilk izlediğim film oldu buradaki. The Delinquents. Kabahatliler. Vay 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 evet. diyoruz. Yani e, vay diyorum. İlk çıktığımda daha karmaşık hislerim vardı beğenmekle beraber ama üzerine gerçekten bir gün geçirdikten birazcık insanlarla da konuştuktan sonra. saray yol verin. Tabii, tabii yavaş yavaş böyle tam o filmlerden zaten böyle zamanla da yükselecek belki sinema tarihinde de serüveni böyle olabilir. E, oldukça ilginç bir film. E, pek çok açıdan ilginç. Bir kere Arjantin sinemasına baktığımızda son yıllarda böyle 3-4 saatlik çok uzun ve çok moody aynen bunun gibi filmler çıkmaya başladı. Bunu artık hani bir Arjantin yeni dalgası adı takılmaya başlandı da söylenebilir. Bunu bazı yazılarda da e, görmeye başladık zaten. Bu bir mesele. Arjantin sineması gerçekten ilginç bir dil, dil üretiyor ve bunu çok fazla hem Fransız yeni dalgasından e, etkilenimler alarak ve bunları çok güzel yansıtarak yapıyor. Hem de kendi e, coğrafyasındaki yazarlardan Kortazar'dan, Borges'ten inanılmaz etkilenmeler ve esinlenmeler taşıyor ve ikisi gerçekten çok güzel bir e, kimya çıkarıyor ortaya. Gerçekten yani buradan çıkan son yıllardaki genç yönetmenlerin yeni yaptığı filmlerde referansların harika bir blendini gördüğüm görmeye başladığımızı kendi adıma söyleyebilirim ee, bir soygun filmi diyebiliriz ee, en e, basit haliyle ama bütün soygun bir bekleyiş filmi aslında evet ya yani bir, bir soygun filmi tropelerinin tamamen baştan aşağı değiştiği başka bir şey çevrildi zaten soygun denilen şey en başta e, neredeyse görüyoruz e, ve 3 saatlik bir filmden bahsediyoruz soygunun en başta olduğu daha çok bu soygun sonucunda soygun da denebilir mi bilmiyorum çünkü bir yer alıp yani hani alıp çıkmak gibi <laughs> bir şey. İzlediğim en iyi soygun sahnelerinden biri bu arada. Gerçekten İzmir, muhteşem öyle. yani. Ee, ve sonrasında bu soygun hayatını etkilediği iki insan var. Onların hayatında çok köklü değişimler oluyor. Aslında üç yıllık bir e, bekleyiş süresine e, giriyorlar yaptıkları plan neticesinde ve bu üç yıl zannettiklerinden çok daha uzun ve meşakkatli geçiyor. O özgürlük arayışıyla, o köşeye e, sıkışmışlıkla, hapis hissiyle. Bir durakta bekliyor gibi aslında evet. her de. Yani. Hayatları bir arafa evet, e, dönüyor evet, bir anlamda. Evet. Resmen bir araf. Evet. Ve bu esnada da yine e, bir şehir köy ikililiği var. Ortada e, kırsala gidiyorlar. Filmin yarısı hatta. E, başka bir film izlediğimiz ve en çok da aslında Güney Amerika'lı yazarların e, e, işlerine referansları hissettiğim o e, bölümler başlıyor e, ve gerçekten e, yani bir spoiler vermeden filmi konuşmak ve üzerine yani insanlar hiçbir şey izlemeden çok açmak biraz zor olsa da bu ama serüvene... çok, tabii Moody bir film olduğu için aslında spoilerla da yani evet. çok ilgili bir film değil. Yani. Evet ama yine de yani çok fazla ayna sahne var iki karakterin hayatında ve onların aslında öbürü ne yaşıyor bu anda diye düşünmek filmin en e, ilginç taraflarından biri olduğu için e, herkese yani ben şu kadarlık önereyim şimdilik e, bu yılın en önemli filmlerinden biri olduğunu ben şimdiden düşünüyorum ve e, bu yani gizeme bence siz de bir aklınızla girin bir içinden anlamlar çıkarmaya çalışın Sağ sola bir bakın film öyle bir film gerçekten keşfe çok açık bir film ve bu anlamda da beni çok çok etkilediğini söyleyebilirim ben de bayıldım filme gerçekten e, böyle bir yönetmenle tanıştığım için çok memnun olarak ayrıldım e, heyecanla e, bir sonraki filmleri bekleyeceğim çok etkilendim yönetmenlikten çünkü film e, hatta yarısına değil de üçte birinden sonra bir tür değiştiriyor bir soygun film olarak başlıyor sonrasında böyle pastoral bir e, romansa dönüşüyor. Hatta gerçek üstü öğeler taşıyan bir e, romansa dönüşüyor. O anlamda e, tür açısından da yönetmenlik e, tamamen değişiyor. Başta biraz daha böyle e, daha ritimli e, daha hikayeyi, karakteri takip ettiğimiz bir e, film izlerken... Çok Breston etki, etkisi var zaten orada da. Yani direkt zaten sinemada gidip Largent'ı Breston'un para filmini de izliyorlar. O referansı direkt konulmuş. Onu da yeri gelmişken ekleyeyim. E, ama bir yandan da e, yani Günümüzün sistemine dair de böyle hiç şey altını çizmeden muhteşem bir sistem eleştirisi de var. Yani banka soymaktan doğaya dönen, bir özgürleşmeye giden bir hikaye ve bunu gerçekten bir yönetmenlikle yapılıyor. Yani sadece kağıt üzerinde yazılmış bir şey değil. O yüzden o ikinci kısımda yani üçlü ikilik kısımda daha şey bir yönetmenlik, daha durgun, daha karakterleri doğaya bırakan ve o doğanın ritmini ayak uyduran bir yönetmenlik var. Yani buralara bayıldım zaten yani. O iki yönetmenlik e, o değişim e, iki karakteri takip eden e, o kamera. E, kurgusu bu arada yani kurgusu da harika. E, acayip bir kurgusu var. Ya, ya. İki açılış... tane flashback ile zaten bize e, hikayeyi derinleştiriyor. Aynen hani spoiler olmasın diye sadece açılış sahnesinden bahsedilir. Bir karakterin evden çıkıp işe gitmesi çekiliyor evet, sadece. Bütün o belli ki Buenos Aires yani. Evet. Bir, bir başkent binaları. Ve evet o 4-5 dakikada o kalabalığa karışma evet. hissi o kadar olağanüstü bir şekilde geçiliyor ki. Yani zaten hani görüntü yönetimi tercihlerini de çok Kesinlikle. Yani 60'lar 70'lerden çıkıp Fransız yeni dalgasından aşina olduğumuzu sokağa karışma hali aynen mevcut. O karakteri de bizzat etrafında görüyoruz yani. Arkadaşlar ben açıkça söyleyeyim ben soygunun motivasyonuna bayıldım yani. <laughs> Şimdi karakterin anlattığı bir yer var. Diyor ki ben 25 sene çalışınca bu çaldığım parayı elde edemiyorum. Ama bu parayı çalıp 3 sene hapis yatarak hayatımın sonuna kadar çalışmadan saklayarak. geçirebiliyorum. Parayı da, parayı da saklayarak. Parayı da saklayarak. Şimdi bu bir defa zaten çok zekice bir tercih. Bu <laughs> <laughs> ya o kadar haklı ki ana karakter. Yani ana karakterin haklı olarak başladığı bir soygun. Yani zaten hani o filmi bir şekilde duygu olarak da... Ee, kolay motive olmanı sağlayan bir durum haline geliyor yani hemen o karakterin tarafına çok çabuk geçebiliyorsun. İyi Aslında ben biraz uzun bulmuştum filmi, çıktığımda biraz yorulmuştum yani. Ama sonra ee, tabii ki işte böyle festivallerin güzel tarafı, harika insanların senin aklını başına getirmesi oluyor. Engin Ertan filmden sonra dedi ki ee, ama o kadar uzun olmasa bütün o bekleyişi bu kadar iyi vermesi çok zordu dedi ve çok haklı gerçekten. Düşününce sonrasında ya bütün o bekleyiş o kadar uzadı ki ve ama evet yani bir yandan karakterler de aynı uzunlukta ve aynı yoruculukta beklediğinden. Ee, tabii ya yani epizoda ayrılması biraz kolaylaştırmış işimizi. İki ayrı epizotta izliyoruz filmi. Ee, ben en çok şeyi e, sevdim kabahatilerle ilgili. E, son dönemde hani çok şey ya filmler hani işte kadın filmleri, LGBT artı filmleri, işte devlet toplum. Tamam, evet o ben yani evet pozisyonu belli kesinlikle pozisyonu belli ki harika yani tabii ki artarak da çoğalsın bu filmler ama bu böyle çok çok kenarda çok özgün çok bambaşka bir hikaye, çok çok sürpriz yumurta gibi Ucu bir açık. film yani. Evet hani ya hiç e, son yıllarda karşımıza çıkmayacak türden bir konu ve film ve anlatım şekli olduğu için e, çok kıymetli buldum filmi e, ve dediğin gibi evet kurgusu yani, muazzam yani <laughs> inanılır gibi değil yani o sahnelerin birbirine bağlanma şekli harikulade. E bir de yani aslında evet meselesi anlamda da yani burada da bir neoliberal e, sisteme kapitalist düzenin o çıkmazlarına giriyor ama onu bambaşka bir yerden evet. yani hani mesela o... E, Bireyin kendi çözümünü illegal bir şekilde yaratma durumu aslında zaten ve seni o, alan şey. Bir de özgürlük nedir sorusu. Aynen. Yani evet. Hangisi bunların özgürlüğü? Evet. Mesela o o evet. para mı e, gerçekten hayatını kurtaracak yoksa o e, paradan da kurtulduğun tamamen o sistemin dışında kaldığında mı özgür olabilecek? Bir yani? mi, aç de değil ya. Hani mesela kasadaki bütün para parayı da alıp gidebilirdi. Yani Tabii aslında gerçekten. Aslında çı çıkmak istiyor oradan evet, sadece. Evet. Gerçekten 25 yıl boyunca oradan çalıştığında kazanacağı parayı. Evet, <laughs> insanca çıkabilmek. Evet. Ama insanca çıkmanın yolu da gerçekten parayla mı? Onu da soruyor. Yani o evet. parayı alınca özgür oluyor musun gerçekten? İşte orada işin içine doğa giriyor ve bence işte filmin uzunluğu yani mesela bir 5 saat daha olsaydı e, yine izlerdim gibi geliyor yani. Gerçekten harika kurmuş. 5 saat Dönüş olanı kısmına... da işte Tranque Lanque diye <laughs> geçen yılın en beğenilen filmlerinden biri La Flor da bu arada ekleyelim yanına. Bu gerçekten Arjantin sinema ...şu anki yönelimi ve bayağıdır bir ülke sinemasından bu kadar heyecan verici bir hareket görmemiştik. Kesinlikle. Galiba. Yani sürenin işlevi anlamında örnek olarak gösterilecek bir e, film. E, bayıldım. Bence daha çok konuşacağız da uzun süre. Bu filmleri bir nereden izleyeceğinizi düşünüyor ve merak ediyor olabilirsiniz. E, May December Netflix'e gelecek bir iki ay içinde. Herhalde e, film ekimi ve diğer festivalleri de Adana'da, ama, Antalya'da tabii Festival olacak. dışında bahsediyorum yani. hani Kolay ulaşabileceğiniz Hı. şekilde. E, Kabahatiler Mubi'de gösterime girecek. E, olsun Festivalleri dolaştıktan sonra bu filmler online platformlarda olacak. Evet biz de onlar geldikçe tekrar bir dikkat çekeriz e, zaten Tabii. bu hafta bu gösterimde diye. E, yıldız verelim. Yıldızlarımızı verelim. verelim evet. Ben 4 yıldız veriyorum. Ben de dört veriyorum. Peki ben de 4 veriyorum. Evet. E, evet Ayvalık'tan bir e, dört yıldız çıktı. Bir dört yıldız çıktı bile. Hadi bakalım Çıktım. günümüze bakın. <laughs> Bayağı iyi başladı ki daha heyecan verici filmlerin bir çoğunu izlemedik. Evet. E, Ortalaması 4 oldu. E, evet asıl favoriler ileriki bölümlerde gelecek. Evet o zaman sıradaki filmimize geçelim. Evet. ve son. Film. Filmimiz ilk programımızın son filmi. Burada ağız dolusu öv, övdüğünüz Çatlak'ın yönetmeni Fikret Reyhan'ın yeni filmi Camper'de geçtiğimiz İstanbul Festivali'nde Türkiye Premier'ini yapmıştı. Ayvalık'ta da bir gösterim gerçekleştirdi. Sen gidemedin filme ama Hasan dün gidip izledi. Hasan'ın fikirlerini alalım. Çıktıktan sonra Fikret Oya'nın yeni filmi herkes tarafından heyecanla bekleniyordu. Farklı bir hikaye anlatıyor. Orada dışarıya çıkıyoruz tabii ki. İzmir'de geçen bir şehir hikayesi. Bir Nesrin adında bir kadının. Nesrin'in eski kocası tarafından sürekli tacize uğrayan Nesrin'in ondan boşanmaya çalışan uzaklaşma kararı alması ve yeni hayat arkadaşıyla yeniden hayatını kurmaya çalışması üzerine bir hikaye. Açıkçası eee o takip kamerası burada da var. Film boyunca sadece Nesrin'i izliyoruz. Bu filmin artalarından bir tanesi. bunu söyleyerek başlayayım. E tabii ki günümüzde ki en önemli konu diyebiliriz yani kadın cinayetleri, kadın şiddet konularını ele aldığı için de bence önemli bir film. yani Oya'nın neden bu konuya ilgi duyduğu da anlaşılır. filmin birkaç şeyi var. Ondan bahsedeyim. şimdi birincisi iki tane erkek karakter var. Eski koca ve yeni sevgili yeniden evlenci erkek erkek e, bu iki erkek konumlandırma biçimi e, doğru kurulmuş. İkisi arasında da bir e, fark yok diyor. Yani Biri daha medeni olsa da, e, neslinde daha düzgün bir ilişki kurmaya çalışsa da aslında e, bir kadın olarak e, kendi eline alan ve ayakları üzerinde duran e, güçlü bir kadın olarak neslini yine de yönlendirmeye çalışan, e, belli şeylerin içine sokmaya çalışan bir erkek. O yüzden iki erkek arasında fark yok e, demesi doğru bir kurulum olabilir. Ama e, bütün bu mesele bakışında Fikri e, ben fazla düz buldum. Yani çok ortalama e, fikirler var filmde. Yani evet iki erkek de birbirinin aynısı. Evet kadınlar e, güçlü bir kadın olmasına rağmen zorlanarak bir hayat kuruyor. E, ve çok nüanslı bir film de değil. Bir iki şey güzel onun üzerine gitmemiş. Mesela e, Q&A'de bakınca e, bazı sorular oradan geldi çünkü güçlü bir kadın karakter mi değil mi gibi aslında e, filmin ilk yarısında şeyi iyi kurmuş e, mesela eski kocasını e, yeni sevgilisi sürekli polise şikayet edip onu tutuklatmak falan istiyor Mesin ise bunu e, çok istemiyor ve orada gerçekten e, yürütmeye çalıştığı şey bence geçiyor psikolojik olarak çünkü onu e, tutuklattığında ailesi de başına bela alacak olay daha da büyüyecek huzuru kaçacak yani bir kadın olarak onun yaşadığı şey bir erken anlaması imkansız bence oraları gayet e, güzel vermiş ama onun üzerine gitmiyor film yani e, bunlar biraz şeyde kalıyor, ee, bir süre sonra biz e, Nesli'nin de artık dayanamayıp Selim'e yani e, sevgilisine artık biraz daha e, şeyi bırakıp insetifi bıraktığı e, bir polisle birlikte, bir komiserle birlikte e, durumdan kurtulmaya çalıştığı bir hikaye izliyoruz. Yani Burada o zaman şu soru ortaya çıkıyor, finaline de birazdan e, gelirim çünkü finalinde tartışmalı bir durum var. E, biz bu filmi gerçekten e, niye izliyoruz, bu hikayeyi niye takip ediyoruz gibi bir sorun ortaya çıkıyor. Sadece bu meseleye dikkat çekmek içinse e, olabilir e, ama o yüzden çok düz geliyor ee, bir de bu kadar didar üzerinden e, ele alınacak bir meselede filmin buna dair hiçbir e, şey göstergesinin olmaması da bence bir sorun. Çünkü e, komiser sahneleri fazla, e, avukat sahneleri fazla. E, buralarda biraz e, bu kadar gündelik bir sorunu bence iktidarı da dahil ederek e, ele almak gerekiyordu. Bir gönderme olabilir, bir dokundurma olabilir. E, bir şeylerden bahsetmesi gerekebilirdi. Her şey çok düz ilerliyor yani. E, bir kadını e, anlama hikayesi olarak da zaten o kadar derinlikli bir eee portre değil. Ee, finaline geleceğim çünkü finali biraz sorunlu. Galiba e, İstanbul Film Festivali'nde gösterildiği versiyondan farklı bir final izlemişim. Dün gece bayağı, bayağı sadece bu konuşuluyor. Tam netleştirme birlikte galiba değişmiş finaldeki bir e, karar. Konu, bir karar değişmiş. E, şimdi izlemeyenler için spoiler vermeyeceğim tabii ki ama e, bu filmin finalinin belirsizlikle bitmesi e, bana e, şey bir tercih gibi geliyor. Sorunlu bir tercih gibi geliyor. Çünkü bu film belirsizlikle bitecek bir anlatıya sahip değiliz zaten. Yani biz şey izlemiyoruz. E, Nesrin'e ne olacak, neslini ne yapacak gibi bir hikaye iz izlemek ister miyiz gerçekten bir kadına Türkiye'de ne olacağı sorusu. Ee, zaten bunu biliyoruz ya biz yani Türkiye'de yaşayan bir, bir şey o olarak bunun ne olacağını biliyoruz. O yüzden burada biraz daha yönetmenin bir, bir, iki kat bir iki katman katmasını ve daha derinlikli bir portre sunmasını beklerdim. Finalde o yüzden bu anlamda e, sorunlu duruyor. Spoiler verim için detaylı girmiyorum ama e, belirsizlik mevzusu bence biraz sakıncalı bu film için. Seyirci seyirciye alan bırakılacak bir hikaye değil bu. Yani seyirciye böyle e, hani seyirciye kalsın bu da diyeceğimiz bir hikaye izlemedik. Hiç böyle bir e, hikaye takip etmedik. Bu anlamda e, sorunlu bence. Sonuç olarak bence hikayenin çatlaktaki e, mesele kadar hakim olduğu, iyi bildiği bir alan değil. Yani e, tabii ki çok iyi niyetli ve hepimizin olduğu kadar e, kadını şiddet e, konularında ne kadar ortalama fikri varsa filmde var. E, ama bu kadar. Yani bu bu biraz daha derinlikle ele alınması gereken bence bir hikaye. E, maalesef öyle alınmamış. Ya bu derinlikten kastım da şey mesela çatlak da inanılmaz derinlikli bir film değil ama o derinliği şeyde görüyorsun. Küçük detaylarda görebilirsin. Yani o ailenin yaşamına, o toksikliğe dair bir sürü detay var. Burada hiç öyle bir şey yok. Çok düz. Yani sokağa çıktığınızda her medeni insanın <laughs> e, kadına şiddet karşısında söyleyebileceği fikirler <laughs> bu filmde var zaten. Bu kadar ama yani. E, filmin e, oyunculukları bence film artılarından özellikle e, Nesrin'i oynayan e, Selen Kurtaran e, çok iyi performans sergiliyor. E, hatta onun e, ablası, eniştesi ve yeğeniyle e, kurduğu ilişki de çok iyi. E, keşke oralarda bi, biraz daha çeşitlendirebilseydi. Ben oraları çok sevdim çünkü nesrine dair çok daha iyi şey söylüyor ve oradaki oyunculuklarda toplu olarak çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Abla enişte yiyen kısımları. Oyunculukları övmüş olalım. İyi performans sergileniyor. Ama dediğim gibi Fikret e galiba 3 filmlik filmografisinin en zayıf filmi bence. Evet, Notunu alacağız. Notum 2 yıldız. Canper'de 2 yıldız Okey. Evet. Arkadaşlar Ayvalık'taki ilk yayınımızda konuştuğumuz filmler May December Delinquents ve Canper'de perde oldu. May ee, Made December'ın e, afişini söyleyelim bu arada. Aa, evet arkadaşlar. ya o ne ya? Yani. Bir afiş. Arkadaşlar bu, ben bunun Netflix ile alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani bu Totenize evet, yakışmadı yani. her yani. duyarlı vatandaş şey. dava açmalı sadece. Oluyor. Pedro ya. <laughs> Alma <Duvar> diye. Arkadaşlar <laughs> böyle şey olur mu ya? Hani <laughs> öykünme desek alakasız söyleyelim iki film. Söyleyelim de Made December'ın arkadaşlar. Ya buraya getiririz şimdi afişine, her iki afişi de. E, bir bakın şu afiş nasıl tasarlanır. Konuş onunla afişi de, afişi de yanında duruyor şu anda. Arkadaşlar böyle şey olur mu? Kurban olayım yapmayın ne olur ya. Türkiye'de olur böyle şeyler. Abi. Ya bir de ayıptır ya totenize yaptığınız da bir ayıp. Sadece yani alma de. almadı değil. Bence de. <laughs> Neyse inşallah e, Netflix'te bu eleştirilerimiz ulaşacak <laughs> <laughs> e, evet izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir süre bu festival temposunda olacağız. Yarın bir video daha çekeceğiz, sonra bir video daha çekeceğiz. Sonra Adana'ya gideceğiz, orada video çekeceğiz. Antalya'ya gideceğiz. Videolar devam edecek. De söylüyoruz. Bunu bak, bak. yani, Adana, yani Adana, bunu yapabiliyorsak <laughs> söylemeliyiz sürekli. Ki bu program, programların izlenmesi bizim evet, için. Evet arkadaşlar altın baton önemli. başladı ya. Evet. Programların izlenmesi bizim için ekstra önemli. Onu da söyleyelim. Çünkü biraz daha hani az izlenen programlarımız oluyor Altın Motorlar. Ama bizim bu koşuşturmacayı da ayrı bir keyifle Kesinlikle. yaptığımız. İki bir var olduğumuz. biliyor musun? Evet, evet. Bir, bir yorum gördüm çok hoşuma gitti. Ben Altın Motor kızıyım demişim. <laughs> Ve acayip sevdim yani o yorumu. Ee, hoş geldin kardeşim. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> altın Motor mevsimi başladı arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.